Değerli izleyenler, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum depremde zarar gören Kapalı Çarşı ve Toptancılar Sitesi yenileme törenine katılıyor. Ekrana getirelim.
Daima deprem bölgesinde kalbi daima Maraşlı kardeşlerimizle beraber olan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını, sevgilerini, muhabbetlerini iletiyorum. Göreve geldiğimiz iki Temmuz tarihinden bugüne yaklaşık altı ay geçti. O günden bu yana Kahramanmaraşlı kardeşlerimizle yedinci kez kucaklaşıyoruz. Hepiniz hatırlayacaksınız, bir önceki buluşmamızda Maraş'ta tarihi bir ihya projesinin başlayacağının sözünü vermiştik. Bir sonraki gelişimizde kapalı çarşımızın yapım töreninde buluşacağız demiştik. İşte bugün tören meydanındayız ve sizlere verdiğimiz her sözü tuttuğumuz gibi bu sözümüzü de tutuyoruz. Dulkadiroğlu ilçemizde bulunan kapalı çarşımızda ve yine hemen arkasında yer alan tarihi Demirciler Çarşısı'ndaki dükkanlarımızın yine on iki Şubat ilçesinde şu an bulunduğumuz yerde Toptancılar sitemizin yenileme çalışmalarına başlıyoruz. Ben şimdiden esnafımızın alın teriyle güzelleşecek tüm dükkanlarımızın, emek kapılarının alın teri dökeceğimiz, orada güzel Maraş'ımıza hizmet edeceğimiz dükkanlarımızın Maraş için, Maraş'ın kıymetli insanları için, esnaflarımız için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kıymetli kardeşlerim, Pazarcık ve Elbistan merkezli depremleri altı Şubat'ta soğuk bir kış gününde yaşamıştık. Hepimizi yasa boğan bu felaket öyle büyük bir felaketti ki asrın felaketi olarak nitelendirildi. seksen beş milyonun nabzı, kalbi aylarca bu sokaklarda attı. Canlarımızı acılar içerisinde bir bir toprağa verdik. Ben şunu çok iyi biliyorum. Kalbimizde açılan yaralar hiçbir zaman kapanmayacak.
Sevdiklerimizin acısı yüreğimizde hep aynı tazelikle duracak. Ama ben şunu da biliyorum. Biz geride kalan kardeşlerimizi şehitlerimizin emaneti olarak görüyoruz. Ve bu emaneti korumak için Kahramanmaraş'ta hayatı yeniden normale döndürmek için emin olun buradaki tüm ekibimizle, tüm işçi, emekçi kardeşlerimizle birlikte insanüstü bir gayretle çalışıyoruz. O gün ilk çadırı burada jandarmamızla nasıl kurduysak, o gün ilk enkazlara yine AFAD'ımızla, yardım kuruluşlarımızla, Kızılay'ımızla nasıl koştuysak, nasıl üç ayda yüz seksen bin konutun inşasını vatandaşımızla el ele verip başlattıysak, şimdi aynı anlayışla çalışıyor, on bir şehrimizin tamamını hep birlikte yeniden ayağa kaldırıyoruz. Bugün